Kur'an'a göre yas tutmak haramdır. Yas tutmak demek, haşa Allah'ın takdir ettiği kaderden razı olmamak demektir. Yas tutmak demek, haşa Allah'ın yarattığına isyan etmek demektir. Müslümanlar bir insanın vefatı dolayısıyla yas tutmazlar. Yas tutmak Müslümana yakışmaz. Tam tersine sevdiklerinin Allah'a kavuşmasından dolayı sevinir. İnşallah Rabbim kendisinden razı olmuştur diye dua ederler. Matem ruhu Kur'an'da öyleyse kazandıklarının cezası olarak az gülsünler, çok ağlasınlar. Tevbe suresi seksen iki ayeti ile cehennem ehlinin özelliği olarak zikredilmiştir. Mümin Allah'ın yarattığı kadere teslim olur. Her şeyde hayır ve hikmet görmesi gerektiğini bilir. Nitekim Rabbimiz ayette şöyle buyurmaktadır. Yeryüzünde olan ve sizin nefislerinizde meydana gelen herhangi bir musibet yoktur ki biz onu yaratmadan önce bir kitapta yazılı olmasın. Hiç şüphesiz biz her şeyi kaderle yarattık. Kamer suresi kırk dokuz ayetlerinden anlaşılacağı üzere ölüm olduğunda günlerce yas tutmak, gülmemek, sevince dair her şeyi hayattan çıkarmak bir cahiliye adetidir. Müslümanlar için ölüm, dünyadaki imtihanın sona erişi, gerçek yurt olan ahirete geçiş ve her şeyden önemlisi en sevgili olan Rabbimize kavuşmadır. Sonuç olarak matem ruhu Müslümanlıkta yoktur, bu şirktir, Allah'a karşı isyandır, haramdır.